Herkese merhaba, Turkey Gaming nokta com takipçi ben Mert ve bugün Mert'in odasındaki beş ilginç eşyanın tam tamına dördüncü bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ee, güzel yani iki beğenme falan geldi. Yani ben sevdim açıkçası. on dört kişi. Ama daha fazla gelebilir arkadaşlar gerçekten. Hiç zaman kaybetmeden birincisiyle başlayalım arkadaşlar. Birincisi boş bir tane mouse kılıfı. Mouse da nerede bilmiyorum ki. Kayboldu. Koy şunu şuraya. Arkadaşlar burada bu böyle açılıyor falan. Apple. Reklam. İkincisi arkadaşlar bu flash bellek. Bence anahtarlık bu ya. Yani böyle takılır. Ya flash bellek yani. Yani insan kafasını bozuyor. İkincisine geçelim. Ay pardon arkadaşlar ya. Üçüncüsüne geçelim arkadaşlar. Bu kedi. Ay çok tatlı. Şu işte bu. Ay çok tatlı. Ben çok seviyorum onu. Arkadaşlar, arkadaşlar. Kaç oldu bu? üç ve dörde geçelim arkadaşlar. Bu hançer. Gerçekten çok seviyorum. Şöyle kendimi falan kesiyormuşum böyle. Evet arkadaşlar bu böyle. Ve en ilginç eşya yani beşinci eşyamıza geçelim. Şöyle bir kaba koymuştum. Arkadaşlar benim dişlerim. Kaç tane diş çıkmış çok merak ediyorum. Bir dakika. Bunun kutusu da var arkadaşlar. Kapağı da burada. Bebekken buna saklamışım hep. Ben de hala odama aldım. bir, iki, üç, dört, yani şurası beş. Bir tanesi yere düştü. Şurada. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Arkadaşlar yirmi bir tane dişim çıkmış. Kutularına koydum. Evet arkadaşlar böylelikle Mert'in odasındaki beş ilginç e- e- eşyanın dördüncü bölümünü bitirdik. beşinci bölümünde görüşmek üzere. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeye, beğenmediyseniz beğenmeme, özellikle yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve izlemediyseniz lütfen Mert Odası'nda beş eşya birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm ve bu dördüncü bölümdü değil mi arkadaşlar? Evet. Üçüncü bölümlerini izleyiniz ve dördü de izledikten sonra zaten oh mis. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Pardon. Yani ben bunu niye yanlış yapıyorum? Görüşmek üzere.